Esaret dizisi yeni bölümde neler olacak? Maalesef Hira, Orhun ile Defne'nin nişanlanmasına engel olamayacak. Hira her ne kadar yaptıklarından pişman olup artık Orhun'un masum olduğuna inansa da elinden bir şey gelmeyecek. Ama Sahra'nın onun kızı olduğu gerçeğini de artık saklamayı bırakacak. Gerçeklerle yüzleşen Orhun'un ne tepki vereceği ise sır perdesi haline gelmiş durumda. Sahra'nın kendi kızı olduğunu öğrenmek, onu derin bir iç hesaplaşmaya sürükleyebilir. Sahra'nın kendi kızı olduğunu öğrenmek, onu derin bir iç hesaplaşmaya sürükleyebilir. Sahra'nın kendi kızı olduğuna inanmak istemeyebilir ve kanıt arayışına girebilir. Bu süreçte Hira'yı sorgulayıp ona yüklenebilir ama içten içe Hira'ya duyduğu güveni ve sevgiyi de bastıramayabilir. Analiz videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.